Ben Rıdvan Açıkel, Yüksekova Gençlik Merkezi eğitmeniyim. Bugün Köprücük köyündeyiz. Duyduk ki burada yaşayan bir amcamız şu anda burada değil, ev sahipleri. Yalnız yoğun bir kar yağışı sonucu bayağı bir kar kütlesi damdan birikmiş. Biz de bunu yardım amaçlı geldik. Gençlerin iyilik ağacı kapsamında biz buradayız. Yaklaşık 20 gencimizle buradayız. Tamamen gönüllülük esasına dayalı çalışmalar yapıyoruz. Zaten eskiden imece usulü diye bir şey vardı köylerde. Köylüler birbirine yardımlaşarak bu şeyleri gerçekleştiriyordu. Biz de bunu tekrar canlandırmak adına biz buradayız. Belki yaşlı amcamız geldiğinde çok mutlu olacaktır. Evin damını temizlediği göründüğünde. Köylülerden bir vatandaş bizimle iletişime geçti. Sosyal medyadan bizim faaliyetlerimizi görmüş. Yardım faaliyetlerimizi, işte köy okullarına gittiğimiz faaliyetlerimizi görmüş. Bu faaliyetleri gördükten sonra bize iletişime geçti. Yapabilir misiniz dedik. Biz de kararlaştırdık, arkadaşlarla oturduk ve biz buradayız şu anda. Yerde göründüğü gibi yani yaklaşık 1 metre kar birikintisi var ve bu kar sertleşmiş bir kar. Kar olduğu için zorlanıyoruz. Hem üşüyoruz hem ıslanıyoruz ama yine mutluyuz. Çünkü biz gönüllüyüz.